Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size telefonun ekranını nasıl bilgisayara yansıtacağımızı göstereceğim. Arkadaşlar bunun için bilgisayarın da telefonun da aynı Wi-Fi'ye bağlı olması gerekiyor. Ben bunun için bu uygulamayı tercih ettim. Let's View. Bence en iyisi bu arkadaşlar, ücretsiz olarak. Arkadaşlar bunu nasıl bilgisayara indireceğiz derseniz tarayıcıyı açıyoruz. Buraya Let's View yazıyoruz. letsview nokta com'a gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada üstte Download Now var. Buna tıklıyoruz. Burada nereye indireceksek orayı seçiyoruz. Kaydet diyoruz ve indiriliyor. Böyle bir dosya geliyor arkadaşlar. Buna çift tıklıyoruz. Evet diyelim. Burada hemen yükle var. Buna tıklıyoruz. Sonra yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Yüklenince de böyle bir kısa yol geliyor. Bu kısa yola çift tıklıyoruz arkadaşlar. Let's View'e tıkladık. Açılmasını bekleyelim. Arkadaşlar böyle bir yer açılıyor. Ee, şimdi arkadaşlar telefonda yapacaklarımızı göstereceğim. Arkadaşlar telefonda da uygulama ve oyun arayın yerine Let's View yazıyoruz. Ve buradan yüklüyoruz. Açayım hemen. Arkadaşlar sonra burada Redact var. Buna tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar bilgisayar gözüküyor. Bilgisayara tıklayalım şurada. Şu altta Windows simgesi olan bilgisayar arkadaşlar. Burada Phone Screen Mirroring yazıyor. Buna tıklayacağız. Tıkladık. Şimdi başlat diyorum. Ve arkadaşlar şu anda bilgisayarda yansıtılıyor. Hemen bilgisayara geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bilgisayarda şu anda telefon yansıtıyor. Hatta isterseniz video da açabilirsiniz. Yani e, tarayıcıya girirseniz otomatik olarak zaten arkadaşlar yan ekran yatay ekranı alıyor. Bu kadar arkadaşlar. Bence en iyi telefonu bilgisayara yansıtma programı bu. Yani siz de bunu kullanabilirsiniz. Eğer böyle bir ihtiyacınız varsa. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.